Herkese merhabalar. 16. dersimizde yeniden bir aradayız. Konumuz çarpma işleminde basamaklarda verilmeyen rakamı bulma ve verilmeyen çarpanı bulma çocuklar. Eğer beni bir dikkatli şekilde dinlersen çarpma işlemlerinde verilmeyen rakamları veya verilmeyen çarpanı nasıl bulacağımızı öğrenmiş olacaksın. Hazırsan başlayalım. Canım çocuklar, burada 3 tane çarpma işlemi var ve bazı rakamları bize verilmemiş. Şimdi bunları nasıl bulacağımızı öğreneceğiz. Hazırsak başlayalım. Şimdi ne yapmış? 47 ile bilmediğimiz bir sayıyı çarpmış ve işleminde devam etmiş. İlk olarak ben yine normal bir şekilde çarpma işlemine başlıyorum. 5 kere 7 35, elde var 3. 5 kere 4 20, 3 de burada vardı 23. Gayet güzel. Burada hiçbir problem yok. Şimdi ben buraya ne yazmalıyım ki 7 ile çarptığım zaman sonu 6 ile biten bir sayıya ulaşayım. Sırasıyla deniyoruz. 1 yazarsam olur mu? Hayır. 2 yazdım 14, 3 yazdım 21, 4 yazdım 28, 5 yazdım 35, 6 yazdım 42, 8 yazdım. Oluyor gibi. 56 oluyor gibi. 56'nın 6'sı elde var 5. 8 kere 4 32, 5 de buradan 33, 34, 35, 36, 37 olduğunu buluyorum. Burasıyla da uyumlandı gibi. Bir de toplayıp kontrol edelim. 5 aşağıya indi, 9 oldu, 9 oldu. 3995'e doğru bir şekilde ulaştık. Çocuklar, başka bir yöntem daha göstermek istiyorum. Şimdi ben 47 ile bir sayıyı çarpmışım ve sonucun 3995 olduğunu bulmuşum. Ben 47 ile neyi çarparsam 3995 olur? Bunu bulmak için 3995'i verilmiş olan diğer sayımıza bölerek de buluruz. Bu kısmını şu an için bilmiyorsun. Bölme işlemini öğrendikten sonra da bu şekilde çözüme ulaşabilirsin. Buradaki sayıyı yine kontrol edebilirsin diyelim. Olur mu? Bu yöntemi de öğrenmiş ol istedim. Devam edelim ikinci örneğimize. Yine 867 ile bir sayıyı çarpmışım, bulmuşum, toplamışım. Şimdi sırasıyla deniyoruz. Ben ne ile 7'yi çarparsam sonu 5'li bir şey olur? Yine baştan başladık, deniyoruz. 1 yazdım, 7 olur. 2 yazdım, 14. 3 yazdım, 21. Bak hala da yakalayamadım. 4 yazdım, 28. 5 yazdım, 35'in 5'i. Yakaladım gibi duruyor ama hemen emin olmuyorum. Bir deniyorum.
5 kere 7 35, elde var 3. 5 kere 6 30, 3 de burada 33. 33'ün 3'ü elde var 3. 5 kere 8 40, 3 de buradan geldi 43. Gayet güzel oldu. Doğru gidiyor gibi. Devam edelim. 3 kere 7 21, 21'in 1'i elde var 2. 3 kere 6 18, 2 de burada vardı. 20'nin 0'ı yeniden elde var 2. 3 kere 8 24, 25, 26. Topladım 5, topladım 4, topladım 3. 4, 6 daha 10'un 0'ı elde var 1. Doğru sonuca ulaştık. Peki ben bölme işlemini tamamlamış olduktan sonra nasıl bulabilirim? Buradaki sonucu verilmiş olan kısma bölerek de sonuca ulaşabileceğimi öğrenmiş oldum. Devam edelim son işlemimize. 476 ile bir sayıyı çarpmış, bulmuş, bulmuş, toplamış. Hadi bakalım başlayalım. 3 kere 6 18'in 8'i elde var 1. 3 kere 7 21, 1 de burada var. 22'nin 2'si elde var 2. 3 kere 4 12, 2 de burada 14. Burayı gayet güzel tamamlamış. Şimdi ben ne ile 6'yı çarparsam sonu dörtlü bir şey olur deniyorum. 1 kere yazarsam 6 olur. 2 kere yazarsam 12. 3 kere yazarsam 18. 4 kere yazarsam 24. Sonu dörtlü bir şey yakaladım. Bir kontrol edeceğim. Olmayabilir. 4 kere 6 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 4 kere 7 28, 29, 30. 30'un 0'ı elde var 3. 4 kere 4 16, 17, 18, 19. Kontrolünü sağlayalım. 8 indi, 6 indi, 4 indi, 9, 1 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1. Doğru sonuca ulaştım. Ben bölme işlemini öğrendikten sonra neyi biliyorum? 20.468'i verilen çarpanlardan birine bölerek de diğer çarpana ulaşabileceğimi öğrenmiş oldum. Gelelim diğer sorumuza, bakalım ne diyor? Ahmet ödevini yaparken kağıdına kahve döküyor. Burada A'yı unutmuşuz. Hemen düzeltelim. Kağıdına kahve dökülüyor. Ahmet'in kahve lekesinin geldiği yerlerdeki sayıları bulmasına yardım edelim. Buraya bir şey gelecek. İki basamaklı ya da bir basamaklı, iki basamaklı olduğunu biliyoruz. Çünkü yine kaydırarak devam etmiş ve toplamış. Acaba ne gelecek? Şimdi ben buraya ilk olarak, bak ikisini de bilmiyorum, deniyorum. İlk olarak bir sayı yazmalıyım ki sonu 8 ile bitsin ve diğer kısmı sağlasın.
1 yazayım 6 olur. 2 yazayım 12 olur. Olmadı. 3 yazayım. 6 kere 3 18'in 8'i elde var 1. 3 kere 3 9. Bir tane de burada 10. Demek ki bu olmuyor. Devam edelim. Başka sonu 8'de biten bir şey yakalamam lazım. 4 yazarsam 6 kere 4 24. 5 yazarsam 6 kere 5 30. 6 yazarsam 6 kere 6 36. Yine olmadı. 7 yazıyorum. 6 kere 7 42. 8 yazmayı deneyelim. 6 kere 8 48'in 8'i elde var 4. 8 kere 3 24. 4 de buradan 28. İlk kısmı buldum. Harika. Devam edelim. Şimdi ben buraya ne yazarsam 6 ile çarptığımda sonu 4 olur. 1 yazarsam 6, 2 yazarsam 12, 3 yazarsam 18, 4 yazarsam 6 kere 4 24'ün 4'ü. Elde var 2. 3 kere 4 12, 2 de buradan 14. Bakalım sağlayacak mı? 8 aşağı indi. 8, 4 daha 12'nin ikisi elde var 1, 2, 3, 7, 1 de aşağı indi. Cevabı ulaştık. Şeklinde yapabilirsin. Anlaştık mı? Ya da yine pratik bir yöntem göstereyim çocuklar. Şimdi ben burada 288 olduğunu biliyorum ya. 288. Ben 36 ile bir şeyi çarpmışım, 288 bulmuşum. Ben 36 ile neyi çarparsam 288 olacağını bulmak için ne yaparım? Yine bildiğim sonucu diğer çarpana bölerek de ulaşabilirim. Değil mi? Buradan da başlayabilirsin. Aklında bu yöntemde kalmış olsun. Bölme işleminden sonra kullanabilirsin. Gelelim son sorumuza. Aşağıdaki işlemlerde sembollerle gösterilen verilmeyen rakamların yerine gelmesi gereken rakamlarla oluşturulacak 4 basamaklı en büyük sayıyı bulun diyor. Hadi gelin başlayalım. Şimdi yine ilk olarak birler basamağından başlıyoruz. 7 kere 5 35'in 5'i elde var 3. 7 kere 2 14, 15, 16, 17. Burayı gayet güzel tamamlamış. Geçmiş kırmızıya. Ben ne ile 5'i çarparsam sonu 5 olur. Ve bu tarafı sağlar diye bakacağız. Toplamı da sağlayacak. 1 yazarsam 1 kere 5 5, 1 kere 2 2 olur. Ve topladığımızda burayı sağlamadığını görüyoruz. 2 yazarsak sonu 10 ile biter. 3 yazarsak olur mu deneyelim. 3 kere 5, 15'in 5'i elde var. 1, 3 kere 2, 6. Bir tane de buradan 7. Sanki sağlayacak gibi kontrol edelim. 5 aşağı indi. 7, 5 daha 12 elde var. 1 ve sağladı. Demek ki ben bunu 3, bunu da 7 bulmuşum. Bu tarafta durdu. Geçtik öbürüne. Ben ne ile 7'yi çarparsam sonu 1 olur diye düşünüyorum. Tabii ki artık biliyoruz. 3 kere 7 21'in 1'i elde var 2. 3 kere 4 12. 2 de burada 14. Gayet güzel sağladı. Öbür tarafa geçtik. 5 kere 7 35'in 5'i elde var 3. 5 kere 4 23 de eldeydi. 23 oldu. Bir aşağı indi 9. 3 1 daha 4. 2 de aşağıya indi.
Ben artık üçgenin 3 ve turuncu dikdörtgenin 2 olduğunu biliyorum. O zaman rakamlarımızı şöyle bir yazalım. Rakamlarımız ne oldu? 3, 7, 3 ve 2 oldu. Bu rakamlarla oluşturulabilecek 3 basamaklı en büyük sayıyı soruyor. Bize ilk olarak en büyük rakamımızı aldık. Sonraki büyük rakamlarımızı aldık. Ve sonra geriye kalan rakamımızı yazdık. Bu rakamlarla oluşturulabilecek 4 basamaklı en büyük sayımız 7332 oldu. Çocuklar, bu dersin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak, hoşça kal.